Günaydın minnoşlarım, canlarım, fıstıklarım. Nasılsınız, iyi misiniz minnoşlar? Vallahi ben pek iyi değilim. Bir kere ilk önce Türkiye'deki şehitlere çok üzüldüm. O yüzden video çekmedim, doğru söyleyeyim. Çekesim de gelmedi. Allah, Allah'tan rahmet diliyorum. Başka bir şey diyecek bulamıyorum. Gerçekten ailelerine Allah sabır versin. Gerçekten insan çok üzülüyor. Yani yirmi tane şehidimiz var zaten. Söylememe gerek yok. Herkes biliyor zaten. Çok üzüldüm gerçekten. Şimdi de okulun bahçesine geldim. Çocukları bekliyorum. Saat on iki buçuğa geliyor işte. Çocukları alacağım. Kayra dün basketbol oynarken e, eline top gelmiş. Arkadaşı böyle yanlışlıkla topu atmış böyle. Tabi bilerek değil, yanlışlıkla. Onun da eline gelmiş. Şu, şu parmağının kemik kısmına gelmiş. Dün gece şişti birazcık, morardı. Dedim gece götüreyim dedim. Sonra Rıfat dedi dur bakalım sabaha bekleyelim dedi. Hani sabah ne olacak, iyi mi olacak, kötü mü olacak bilmiyoruz dedi. Artık çatlak mı var, kırık mı var parmağında, yoksa ezilme mi var bilmiyorum. Şimdi çocukları alacağım. İşte okuldan çıkmalarını bekliyorum yani. Direkt Türk doktoruna götüreceğim. Elini göstereceğiz. Belki der ki hastaneye gidin, röntgen çektirin der. Belki de bilmiyorum. Belki de adam derse ki yani doktor yok gerek yok, bu normal böyle bir hafif böyle bir incinme falan, zedelenme gibi derse belki ilaç milaç verir, hiçbir fikrim yok. İşte oraya gideceğiz. Hatta ben dedim dün gece gidelim dedim. Rıfat dedi dur bakalım sabaha kadar bekleyelim, belki sabaha kadar düzelir dedi. Ama düzelme falan yok. Çocuğun kolu şey kolu diyorum parmağı morarıyor. Yani böyle gittikçe morarmıyor. Bir kere morardı sadece. Ama şu an nasıl durumu bilmiyorum tabii. Sabah morluk vardı. Şu an tabii morarma çoğaldı mı azaldı mı bilmiyorum tabii ki, göreceğiz. İşte çocukları doktora götüreceğim yani. Çocuğu alacağım, doktora götüreceğim. Ondan sonra Rıfat da şu an doktorda. O da çalışmıyor. Onun da dedim demiştim ya hani iki tane üç tane diş yapılacak. Köprü diyorlar ya, köprü takma diş köprü yapılıyor. O da şu an dişçiye gitti. Normalde ben götürecektim onu ama okulun saatiyle doktor saati çakıştığı için e, ben götüremedim. Çünkü sonuçta yani hepsini aynı anda olamam. Çünkü doktor Ahaus'ta, e, okul Legden'de olduğu için yani yetişemem dedim. O da dedi o zaman ben gideyim. O yüzden o gitti yani. O da daha gelmedi. Bakalım onun olduğu durumu bilmiyorum. Olaylar böyle yani. Moraller bozuk. Sizlerin nasıl moraller, iyi mi?
İki yazın bacınıza, fıstığınıza, minnoşunuza. Kediyle de <laughs> durumlar çok karışık. Kedi ilk geldiği gün çok sessiz sakindi. Hatta ben dedim ki ay dedim ne uysal bir hayvan dedim ya. Ne kadar tatlı dedim. Hani şansımıza iyi bir hayvan denk geldi dedim. Yok be ne iyisi. Hastaymış o. Belli yani. Biz onu götürdük doktora, ilaç milaç yaptırdık ya, iğne yaptırdık. Ağzından böyle bir sıvı bir şeyler verdiler falan filan. Şimdi evi görseniz evde terör estiriyor. Ağzımıza sıçıyor. Bir görseniz dersin ki küçücük kedi, sanki eve panter aldık, böyle şey aldık, aslan aldık. Evde resmen terör estiriyor. Bizi yürürken bize çembe takıyor, bizi düşürmeye çalışıyor. Sabaha kadar uyutmuyor bizi. <laughs> Beni var ya mahvetti. iki üç gündür resmen beni duman etti. Uyutmuyor ma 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 bir görseniz. Gündüz uyuyor, gece de şam şekeri gibi geziyor ortalıkta. Biraz önce geldi, gelirken gene uyuyordu. Oh dedim gündüz uyuyor. Akşam da başımıza vampir kesil. Demek ki o hayvan hastaymış. O yüzden sessiz sakin duruyormuş. Ama bana bir tane takipçim yazmıştı. O hasta gibi duruyor. O hayvanı doktora götürün falan filan yazmıştı. Zaten ben hasta olmasa da zaten götürecektim. Sonuçta hani kimlik kartı çıkarmak için. Demek ki o bayan anlamış onun hasta olduğunu. O zaman çok sessizdi. Ben dedim ay ne güzel sessiz bir kedi. Hiç böyle kalkmıyor, yatıyor hep böyle. Hatta gece yatağına koymuştuk döşeğine. Sabaha kadar hep uyumuştu. Hiç sesi çıkmamıştı. Şimdi nerede? Döşeğine koyuyoruz. Anında bütün çocukların üstüne geziyor. Benim üstümde geziyor. Rıfat'ın üstüne geziyor. Hepimizin üstüne geziyor vallahi. Odada geziyor. Üstü de keşfetti. Bir aşağı bir yukarı iniyor merdivenlerden. <laughs> Sabah çocuklar giyiniyorlar. Merdivenlere çıkmış. Merdivenlerden böyle bakıyor. <laughs> Bir görseniz var ya şok geçirirsiniz. Yani kedi mi aldık? Şey mi, panter mi aldık belli değil yani. Resmen terör estiriyor. Evi resmen zapt etti. Hakimiyetini kurdu. <laughs> Ama çok tatlı. <laughs> Gerçekten tatlı. Her dediğini yaptırıyor vallahi. Birazcık fazla oynadıkları zaman mesela Maya falan böyle biraz fazla böyle mıncıklı zaman Maya tıs yapıyor. Kızıyormuş yani. Kıhlıyor. Rıfat'a çok düşkün. Rıfat salonda bazen böyle uzanıyor böyle bir on dakika. Hemen gidiyor Rıfat'ı yalıyor malıyor falan böyle burnunu burnunu yalıyor. Bir görseniz. Benim gece ayağımı dalıyor. Yorgandan dışarıya ayağımı çıkartam çıkartamıyorum. Ayağıma birden yapışıyor, tırnaklıyor beni. Elim kolum tırnak içinde. Bakın tırnak içinde. <laughs> Duman etti bizi. Cadı çıktı ya. Gerçekten cadı, çık cadı çıktı. Bence Mavi ismi ona olmadı. O şeyi hak ediyor. Bir tane short videosu vardı. Bilmiyorum izleyenler bilir. Bir böyle babaannem, anneannem bilmiyorum, böyle bir bayan. Torunu doğuyor.
Şey e, böyle video çekiyorlar işte. Kaderli Nurten, canım Nurten, işte iyi bir bebek olasın falan filan. Onu bilenler bilir. Kaderli Nurten yazın. YouTube'a Kaderli Nurten yazın. Short videosu çıkıyor. Çok komedi böyle, komik yani. Ben de onun sesini aldım. Dün akşam video çektim. Onun üstüne kaydettim. Bizimki de aynı Kaderli Nurten. Aslında ismini Nurten koymamız lazımdı. <laughs> Resmen Kaderli Nurten bence. Böyle bir eve geldiğine göre. Kaderli Nurten. Bence Mavi ismini hak etmiyor bu. Kaderli Nurten hak ediyor. Kısmetli Nurten hak ediyor. Duman etti bizi, mahvetti bizi. Her şeyi yiyor. Masaya saldırıyor. Sandalyenin üstüne çıkıyor. Duvar kağıdı ya bizim ev. Duvar kağıdı, duvar kağıtlarına tırmanıyor. Yani var ya, inanamıyorum gerçekten. Terlik yiyor. Benim bildiğim köpekler terlik yer. Kediler terlik yemez ki. Resmen terlikleri kemiriyor. Artık dişlerimi kaşınıyor. Ne oluyor bilmiyorum. Bizi kovalıyor. Ne hareketler yapıyor çocuklara, bana. Beni kaç defa düşürüyordu vallahi. Neredeyse düşüyordum. Hatta geçen ablama dedim. Böyle yetmiş seksen yaşında bir teyze olsaydım bu beni otuz kırk defa ayağımı kırardı vallahi. Ne yapıyor biliyor musun? Mesela diyelim ben salondan mutfağa geçeceğim. Benden önce gidiyor. Çöpün arkasına saklanıyor ya da diyelim öbür tarafa saklanıyor. Ben önden geçince lap üstüme atlıyor. Sen de hani üstüne basmamak için bir zıplıyorsun. Tabii insan olarak hani küçücük hayvan sonuçta. Yanlışlıkla Allah korusun bir bassan üstüne. Birden böyle şey oluyorsun, böyle hani şeyini bozuyor, böyle dengeni bozuyor, böyle üstüne saldırıyor. Çok acayip bir hayvan. Demek ki gerçekten hastaymış o gün. Çok sessiz sakin duruyordu. Ama o iğneyi yedi. Bir de o ağzından ilacını yaptılar. İşte o parazit marazit bir şeyler yaptılar. E, güzel güzel yemekler de yiyor. Islak mamalar, yaş mamalar. Efendime söyleyeyim peynir yiyor. Sarı peynir. Şu taze kaşar peynir var ya, ondan yiyor. Saldırıyor vallahi. Vermediğimiz zaman da mau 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 mau. Mesela dün dedim yumurta yapmıştım ben. Dedim yumurta yemesin, belki alerjim var, alerji olur. Mau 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 mau. İstiyorsan verme. Hadi bakalım. Bir gıdım verdim ben de, ne yapayım. Her şeyi yiyor. Beni yiyecek neredeyse. <laughs> Neredeyse beni yiyecek. Hani derler ya, tok evin aç kedisi. O hesap. Gelenler oluyor da anneler geliyor arabalarla. Onlara böyle yaptım. Yani kedi bizi resmen hapsetti. <laughs> Şimdi de gelirken yemek yiyordu. Yavaşça kapıyı kapattım, kaçtım. Tüydüm yani. Vallahi gece saat üç buçukta artık aldım onu, aşağı indirdim. Salona indirdim. Kapıyı da kapattım. Yeter artık dedim. Biraz da sen orada uyu. Yoksa sen beni hiç uyutmuyorsun. Yeter artık. Sabah gece üç buçukta yattım. Sabah altıda kalktım. E bana da yazık, günah yani. Resmen hani evde yeni bebek doğar uyuyamazsın ya. Aynı onun gibi oldum ya.
Asla uyutmuyor. Oyun istiyor. Birini aramıyor. Yani hani annesini ya da kardeşini aramıyor. Seninle oyun istiyor. Bütün gün sen onunla oyun oynayacakmışsın. Elini tırnaklıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani devamlı oyun, devamlı ilgi istiyor. Bebek sonuçta. Ama böyle ağlamıyor. Hani böyle annesini ya da ne bileyim işte babasını, kardeşini aradığından değil. Oyun istiyor. Oynarsan ondan iyisi yok. Keyfi yerinde. Çok komik ya gerçekten. Geçen gün de şey denedim. Bir tane tatlı denedim. Kadayıf var ya, kadayıf tatlısı denedim. İlk defa denedim kadayıf tatlısını. Bu videoya onu da koyacağım. Ama bugün çekilmeyecek. Bugün günlerden cuma. İşte saat on iki buçuğa geliyor işte. on iki buçuk olmuştur yani. Cuma. O videoyu iki gün önce falan çekmiştim ben. Daha doğum günüm olmamıştı. O zaman çekmiştim. Doğum gününde de hiçbir şey yapmadık. Gittik bir tek restoranta yemek yedik, o kadar. Başka bir şey yapmadık yani, öyle söyleyeyim. Zaten moralimiz bozuktu. Askerleri falan duyunca hiç böyle canım içimden hiçbir şey yapasım gelmedi. Yazık var ya, o kadar can gitti. Ah ah ah. Hele o annelerinin feryadını gördüm televizyonda. Askerler gidiyor ya böyle, kumandan gidiyor. Söylüyor işte sizin oğlunuz asker oldu falan filan diyor ya. İçim yandı, içim parçalandı. Ne büyük acı. Bu arada ben de şehit torunuyum. Benim babamın babası şehit. Benim babam kırk günlük bebekken babası şehit düşmüş askerde. Yani şehit torunuyum ben de. Benim babam kendi öz babasını hiç görmemiş. Babası da onu görmemiş. Babası da görmemiş yani. Kendi çocuğunu. Askerdeymiş, doğmuş. kırk günlükken şehit düşmüş işte. Ben de bir şehit torunuyum. Ne acı bir şey var ya. Allah ailelerine sabır versin. Başka bir şey demiyorum gerçekten. Ama benim anlamadım. Nasıl düştü ki o uçak durduk yere? Onu anlamadım. Acaba biri mi vurdu? Uçak normalde nasıl düştü yani? Bir de normalde uçak benim bildiğim düşerken şöyle süzüle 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 düşmüyor mu? Bu böyle direkt böyle böyle aşağı doğru düşmüş. Benim haberlerde dinlediğim kadarıyla. Nasıl birden böyle löp diye aşağı düşer? Hani böyle elma gibi böyle löp diye aşağı düşmez ki. Demek ki vurdular mı acaba? Ay bilmiyorum vallahi. Eğer öyleyse çıksın yani, araştırsınlar bence. Eğer öyle bir şey varsa Allah korusun. Genelde filmlerde milimlerde görmüyoruz mu? Uçak diyelim normal arıza verdiği zaman süzüle süzüle aşağı doğru gidiyor gidiyor gidiyor. Belli bir süre sonra mesela düşüyor. Öyle lap diye düşmüyor. Bilmiyorum, haberlerde öyle söylüyorlar ama tabii ben de haberlerin yalancısıyım, tam bilmiyorum yani.
Saat kaç oldu kız? Ay saati de bakayım. Neyse arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Video daha çok uzamasın dediğim gibi. Bir de alışveriş yapmam lazım. Çocuklara alayım. İlk önce şu doktor işini halledeyim. Ondan sonra alışverişi yaparım. Bakalım doktoru da açabilirsem açarım. Duruma göre bakacağız. Biraz sonra görüşürüz minnoşlarım. Video çok uzamasın. Zaten on iki dakika olmuş. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz hastanedeyiz. Kayra'nın elini göstersene Kayra. Hmm. Hadi koş. Hemen git. Hadi git. Dediğim gibi söyle Kayra. Şimdi Kayra'nın eli röntgen çekecek. Yani el dedim parmağı. Bakalım ne olacak. Doktor dedi kırık gibi durmuyor dedi ama yine de röntgen çekelim dedi. Ben de bekliyorum şimdi. Mia ile Maya'yı babası geldi aldı. Çünkü çok aşırı kalabalıktı. Dedim daha fazla beklemesin çocuklar. En azından dedim sadece ikimiz bekleyelim. Buradan çıktıktan sonra da işte öbür taraf çok kalabalıktı. Burası kalabalık değil Allah'tan. O acil bölümü var ya, acil bölümü çok kalabalıktı. Buradan çıkınca da bir markete uğramam lazım. İnşallah kırık çıkmaz ya. Bakalım. Biraz sonra gene açarım arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi hastaneden çıktık. Çok şükür Kayra'nın eli kırık değilmiş. Allah'a şükür. Sardılar.
Göstereyim mi?
He göster.
Burada.
Şöyle sardılar. Ezik olmuş, ezilmiş. Ondan sonra Rıfat'ın da biliyorsunuz dişi ağrıyor. Dedim iki dakika dedim hadi dedim. Ona da bir Çin yemeği alayım. Aha ustayken hazır. Sonra şeyi gördüm burada park gibi kurulmuş. Hani şu yılbaşı pazarı gibi diyorlar ya, o, o kurulmaya başlamış. Dedim iki dakika size de çekeyim onu. Şurada da Çin restoranı var. Oradan Rıfat'a ördek aldım da. Orada da kart geçmiyormuş. Ne saçma bir şey ya. Hayret bir şey.
Hadi evde oluyor.
Bak burada çok güzel şeyler kurmuşlar. Yılbaşı pazarı var ya, ondan kurmuşlar ama daha tam olmamış.
Seviniyorum.
Yani yeni yeni kurular öyle diyeyim.
Hani bir ışıkları
Orada da evet ışıklar da harika.
Çünkü evim gece ya.
O Çin restoranında da kart geçmiyormuş. Yanımda da nakit yok. Bana dedi adam iki dakika D M'e git dedi. D M'den iste dedi. Bir şey alacaksın D M'den dedi. Sonra parayı isteyeceksin. O zaman veriyorlarmış öyle. Yani nakit veriyorlarmış. Nasıl oluyorsa artık. Hiç yapmadım hayatımda. İki dakika oraya uğrayayım. Ama şu ışıkları da göstermek istedim size ya. Ne güzel bakın.
Eve gidince açarım. Birazdan görüşürüz. Canım çıktı. Hadi bay minnoşlarım.
Bay bay arkadaşlar.
Canlarım, ben şimdi eve geldim. Biraz önce söylediğim gibi Kayra'nın işte doktorundan daha yeni geldik. Şu an saat kaç? Saat altıya geliyor. altıya çeyrek var. Rıfat'a Çin yemeği aldık. Dediğim gibi bu ördek oluyor ya, ördek, ördek yemeğinden aldık. Çok sevdiği için. Rıfat da hasta zaten dişinden dolayı biliyorsunuz. Şimdi hastaneden çıktık. Anlattığım gibi kırık değil çok şükür, ezilmiş sadece. Sardılar falan filan. İlaç koydular. İki hafta boyunca spor yapamayacak. Yani spor yasak. Hastaneden çıktıktan sonra hemen acil bir alışveriş yaptım. Onları hemen göstermek istiyorum size. Hıp hızlı bir şekilde. Şöyle bir şey gördüm internette ama hiç denemedim daha önce. Denemek istiyorum. Çok güzel dişleri beyazlatıyormuş. Reklamlarını gördüm. İlk defa aldım ama biraz pahalı. Valla on beş euro mu ne? on beş küsür, on altı euroya yakın. Şöyle bir şey. YouTube'cular reklam değil. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bilmiyorum. Şöyle. Eğer ki deneyeyim. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Yani çok güzel dişleri böyle. Böyle şey gibi böyle böyle sıkmalı gibi diş macunu, diş macunuymuş. Serumu diyor. Diş serumu diyor. Çok güzel beyazlatıyormuş. Ben de dişlerimin beyazlamasını istiyorum. Bakalım bir kere deneyeceğim. İşte bunu aldım. Şeye de uğradım ya. E, neydi olsun? De, neydi kız? D M. D M uğradım ya. Yanımda nakit para yoktu. Nakit para olmadığı için o Çin yemeği restoranına nakit geçmiyor, nakit geçiyormuş. Kart geçmiyormuş. iki dakika D M uğradım. Bunları aldım. Oradan da elli euro para çektim. Tavukçuya verdim. Şey, Çin restoranına verdim. Sonra şöyle bir şey aldım. Şöyle göstereyim. Bu da diş macunuymuş. Bu da çok güzelmiş. Bu da pahalıydı. Sonra ben geçen gün demiştim ya Rıfat'a, e, video, videomda şey demiştim. E, Davidoff'un parfümünü kullanıyorum. Mavi şişeyi. Bir de pembesini gördüm. Acaba pembesi nasıl demiştim. Rıfat da bana söylemeden bana sürpriz yapmış. Almış. Ama ben ilk baş denemek isterdim orada. Daha ben onu denememiştim. Sadece şişeyi görmüştüm. Hatta videolarımı izleyenler bilir. Pembesini gördüm. Denemek istiyorum. Eğer güzelse alacağım demiştim. Rıfat da bana sürpriz yapmış. Hemen almış. Yani benim haberim yokken almış. Öyle diyeyim size. Haberim yokken alınca deneyemedim tabii ki. Nereden deneyeyim? O da dedi videomda istediğini söylediğini duydum dedi. Videolarımı izliyor ya sonra. İşten geldikten sonra şöyle göstereyim. Bu kaçlıkmış? Ha, bu da yüzlük. Şöyle pembe. Ama beğenmedim, doğruyu söyleyeyim. Hiç beğenmedim. Yani kokusu hiç bana göre değil. Ben deneyeyim dedim ama almış. Neyse, yapacak bir şey yok. Çocuklar kullanır, kızlar kullanır.
Yani benim hoşuma gitmedi, öyle söyleyeyim. Ama çok merak eden varsa, enteresan yani ilgisini çeken varsa gidin orada bir kere sıkın, deneyin, ondan sonra alın. Ben beğenmedim. Ben kullanmam bunu yani, söyleyeyim. Ha, ondan sonra bir de diyet yapmak istiyorum yani. Bir de bu, ben daha önce bunu çok kullandım. Böyle diyet maması var, bilenler bilir. Adı Almased diye. Çok güzel, böyle zeytinyağı koyuyorsun içine. Bunu da anlatırım yapacağım zaman. Ee, toz halinde bu, mama şeklinde. Sütle beraber karıştırıyorsunuz, içiyorsunuz. Çok güzel kilo verdiriyor. Daha önce ben çok kullandım. Bunu on beş yirmi kilo vermiştim ben, biliyorum yani. Yani kullandığım bir ürün. Çok tavsiye ederim. Eğer Almanya'da yaşayanlar varsa, kilo vermek istiyorsa bunu çok tavsiye ediyorum. YouTube'culara reklam değil, kendim kullandım biliyorum. Ondan sonra minnoşlarım, fıstıklarım. dört tane yok pardon beş tane yoğurt almışız. O kadar hızlı yaptım ki alışverişi. Yani yetişeyim diye. Şöyle normal beyaz yoğurt var ya, normal beyaz yoğurt. Ben bunu ayran ayran yapıyorum. İşte yemeğin yanında yeniyor. Şöyle beş tane yoğurt. Ondan sonra yarına yapmak için şöyle pizza aldım. Hazır pizza var ya, biz bunu seviyoruz. Hazır pizza aldım. Şöyle enteresan bir meyve suyu var. Ben hiç içmedim, bilmiyorum şöyle. Bundan aldım. Hazır indirimdeyken. Belki de Rıfat sever. Bunun meyvesini seviyor. Şu meyve var ya, şu kara meyve. Adını unutuyorum her seferinde. Bundan aldım iki tane. Ondan sonra beş tane su aldım. Yani beş kasa su aldım. Çocuklara ara sıra vermek için vegan özellikle baktım. Haribo çünkü vegan da üretiyor artık. İçine domuz jelatini falan filan yok. Bakın orada şey yazıyor, vegan yazıyor. Yani domuzsuz, Allah korusun. Ara sıra vermek için. Bunun içinde böyle küçük küçük paketler var. Böyle minik minik paketler var. Pizza için iki tane mozzarella peyniri aldım. iki paket. Ondan sonra şu tatlıyı biz çok seviyoruz. Krem brûlée diyorlar. Şöyle kavanozun içinde. Gerçekten seviyoruz biz bunu. Bakın kaç tane aldım ondan. Ondan üç tane aldım. Hepsinin içinde ikişer tane var. Yemekten sonra atıştırmak için. Bakın. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tatlı. Böyle muhallebi gibi. Acayip güzel tadı var. Sonra sarımsak aldım. Sarımsağım kalmamıştı. Şu limete diyorlar ya, limonun bir değişiği. Limete mi ne diyorlar, öyle bir şey. Ondan aldım. Ondan sonra mor soğan aldım. Brokoli aldım. Brokoli iki tane aldım brokoli. Şöyle göstereyim. Kızlar seviyor. Portakal aldım. Sonra incir aldım. Hatırlıyor musunuz? Bundan böyle on on beş video önce ben zeytinyağının içine incir yapmıştım. Ondan gene yapacağım. Dün bitti. Ee, neydi onun ismi ya? Her sabah içiliyor, yeniyor yani bu şey. İncir. Onu da anlatırım sonra yeniden. İki pakette incir aldım. Çünkü evde incirim bitmişti. Ananas aldım.
Sonra şu mor lahana aldım salataları doğramak için. Çocuklar narlı çikolatayı çok beğendiler. Geçen gün yaptım ya yoğurtlu çikolata narlı. Onu da onun için de iki tane nar aldım. Ama bugün yapmayacağım. Halim kalmadı, canım çıktı. Sonra şunu aldım. Bu pomelo mudur ne var ya, böyle portakala benziyor bir acayip bir şey. Bundan aldım. Çok yıllar önce almıştım. Şimdi de hadi bir defa daha alayım. Sonra salatalarım için avokado aldım. Salatalara koyuyorum. Çok güzel oluyor. Sonra biraz muz aldım. Yoruldum kız anlatayım derken. Ha, biraz da muz aldım. O kadar. İşte beş beş kasa mı dört kasa mı ne su aldım hatırlamıyorum. dört mü beş mi ne bileyim. Ha, dört tane büyük, bir tane küçük dövüz. Şimdi güzelce alışverişimi yaptım. Hemen bunları yerleştirmek istiyorum. Dediğim gibi Kayra'nın da çok şükür bin şükür Allah'a kırık mırık değilmiş eli. Allah'a şükür olsun. Sadece ezilmiş. Sardılar. Krem krem sürdüler orada. Doktor krem sürdü. İki günde de böyle kalsın. Bir iki gün kalsın bezde dedi. Ama tabii ağır bir şey kaldırma. Spor falan da yapma. Kağıt verdi. İki hafta spor yapmayacak. Ondan sonra Rıfat'ın dişi çok ağrıyor içeride. O Çin yemeğini yiyor içeride. Dedim ona da bir güzellik yapayım, bir şugarlık yapayım. Ne zamandır yemiyordu onu. Dedim hazır Ahaus'tayken ona da bir tabak Çin yemeği aldım. Biz sevmiyoruz, çocuklar sevmiyor. Bir, biraz Kayra seviyor ama o da fazla sevmiyor. Rıfat çok seviyor. Şimdi ağrısı var ya, onun da dişleri takıldı. İki tane müşteremle köprü yapıldı ağzına. Çok ağrısı var tabii ki, normal. Ondan sonra minnoşlarım. Vallahi bu kadar. Yani fazla bir alışveriş yapmadım. Biraz yaptım dediğim gibi. Hemen hızlıca aldım aldım çıktım. Zaten üç dört saat hastanede kaldık. Bir kuyruk bir kuyruk, Allah'ım yarabbim dersin ki ah olsun hepsi hasta dersin. Pazar yeri gibi hastane. Acayip doluydu. Kaç saat bekledik. Röntgen çekilmesini ayrı bekledik. Yazılmayı ayrı bekledik. Doktoru görmeyi ayrı bekledik. Bir de doktor ne oldu? Birinci doktora girdik. İşte bizi röntgene gönderdi. Biz röntgeni çektirdik. İkinci röntgene bakacaklar ya. Başka doktor gelmiş. Mesaileri değişmiş. Bize diyor ki doktor bir daha diyor röntgene gidin diyor. Biz de gittik dedik. Adamın haberi yok. Öbür doktoru yaptırdığı için sonra biz, biz yaptırdık dedik. Sonra bilgisayardan baktı. Aa tamam siz yaptırmışsınız dedi. Yoksa bizi bir daha röntgene gönderecekti. Düşün. Neyse ki çok şükür kırık mırık yok. Allah'a bin şükürler olsun yarabbim. Daha inanır mısınız? Doğum günü pastamı bile daha kesmedim, üflemedim. Bak mumlarım duruyor. Bakın inanmayana al göstereyim. Bakın daha mumlar aldım. Şey yapacağım böyle doğum günüyle ilgili komik short videosu yapacaktım. Onu bile canım istemedi bu şehitlerden dolayı. Böyle taç aldım. Onu bugün belki yapabilsem yaparım. Belki de yarına kalır. Şöyle bak mumlar aldım kendime. Komedi short videosu yapacağım doğum günüyle ilgili. Bak böyle balonlar aldım. Bak daha paketinde duruyor yemin ederim bak. Pastam da dolapta duruyor, onu da göstereceğim. Bekleyin. Onu da göstereyim. Daha pastamı üflemedim. Kaç gün oldu kız? Vallahi daha üflemedim.
Doğum günü aldık pastayı. Doğum gününde alınca sonra bu araya Allah'ım yarabbim şehitler falan görünce insan üzülüyor yani, morali bozuk oluyor. Dedim boş ver ne pastası ya Allah aşkına. Bak daha pastam bile duruyor. Ayın on ikisinde aldık duruyor. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. on dördü mü on beşi mi? Bugün inşallah üfleriz belki, bakalım kısmet. Eğer üflersem belki onun da videosunu çekerim. Ama o videoyu yarın eklerim minnoşlarım. Çünkü saat bayağı geç oldu. Daha Kayra'nın karnı aç. Orada ona bir tane böyle bir makineler oluyor ya, böyle makinelerden krosan aldım. on yedi çocukcağız. Kızları babalarıyla eve gönderdim. Onlar da evde yediler yemek. Allah'tan yemeğimi yapıp öyle gitmiştim çok şükür. Pilav pilav yapmıştım. Sosis falan bir şeyler yapmıştım. Hazırlamıştım. Yani kızların yemek derdi yoktu. Bak ben daha salatam duruyor. Ben daha salata bile yemedim. Nohut salatası yaptım kendime. Şimdi bir yemek yiyeyim. Karnım aç. Baygınlık geçireceğim neredeyse. He, bir tane de selamım var. Dortmund'dan. Kız adı neydi? Nilgün müydü? Ay, ismini unuttum kadının. Nilgün olabilir mi? Vallahi unuttum Dortmund'dan. Dur. Bir bakayım hemen döneceğim. Bekleyin. Vallahi ayıp olur. Yok canlarım. Nilgün değil. Dortmund'dan Emine Hanımcığım benden selam istemiş. Tabii ki söylerim hayatım. Kokulu kokulu öpüyorum seni canım benim. Dortmund'dan Emine Hanım. Canım benim. Ben bir an Nilgün falan zannettim. Ama baktım hemen kapattım videoyu. Gerçekten baktım. Hayır değil. Sizi hepinizi seviyorum canlarım benim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Mıncık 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 diyorum. Özlediniz mi kız beni? Özlediniz mi? Benim güzelliğim ne ölecek kız? Bakın. Hiç söyleyemedim. Kelleyi boyadık. Sarıya bakın. Diplerimi boyadım. Benim bu güzelliğim ne ölecek kızlar? Bu lafı da söylemeden kapatmayacağım tabii ki. Benim bu güzelliğim ne ölecek? Canlarım benim. Bakın yine çok güzelim. Allah'ım ya Rabbim. Bu saçlara bakın. Bu boyaya bakın. Saçlarımı da güzel boyamışım değil mi? Ama boya videosunu çekmedim. Çünkü daha önce çektiğim için ikinci olmasın dedim. Zaten sonuçta daha önce çekmiştim. Aynısını yaptım işte. Sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın minnoşlarım. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmayın. Sadece beğen tuşuna basın. Gebertirim sizi. Vallahi gebertirim. Abone değilseniz abone olun hayatım. Bana güzel bir destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Sizi özlüyorum. Görüşürüz.